Merhabalar sevgili izleyenler. Ben Alev Yıldırımcı. Bugünkü konuğum Yenilik Partisi Sağlıktan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Doktor Recai Altınsoy. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hocam Kırşehirli olduğunuzu duydum ben.
Ankaralıyım ama eşim oralı.
Ha, o zaman hanım köylüyüz hocam, öyle oluyor ya evlendikten sonra.
Aynen, doğru. Doğru, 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 doğru.
<laughs> Değil mi? Kırşehir'i ne zaman kuracağız hocam?
En yakın zamanda, en yakın zamanda, en yakın zamanda hiç müsterih olun o konuda.
Teşkilatlanma hızla devam ediyor biliyorsunuz. Öyle mi diyorsunuz? Peki o zaman e, sağlığa geçelim. Konumuz sağlık, uzmanlık alanımız sağlık. Sağlıktan bahsedeceğiz bugün.
Buyurun.
E, öncelikle sağlık nedir hocam?
Sağlık tabii ki bizim insanlarımızın anladığı hastanelerde muayene olduktan sonra sağlıklıdır rapor alma şeklinde bir e, durum değildir biliyorsunuz.
Hı hı.
Bugün kadına şiddet uygulayan bir erkeğin organik yönden sağlıklı olsa bile e, akıl ve ruh sağlığı yönünden ne kadar sağlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Sağlık bir bütündür. Sağlık eğitimi kapsar. Sağlık hukuku kapsar. Sağlık sağlıklı beslenmeyi kapsar. Bunun yanında sağlık, sağlıklı bir anne ve babadan meydana gelen bir evladı kapsar. Eğer ki anne gebelik döneminde bebeğin takiplerini çok iyi yapam- yaptıramaz ise e, çocuk doktorları tarafından veya sağlıklı ortamlarda doğum yapamaz ise o bebeği doğurduktan sonra onun çocukluk dönemine kadar geçen sürede gerekli eğitimlerini veremez ise o bebek ya da çocukta sağlıktan bahsetmek mümkün olamayabilir.
Değildir tabii ki.
Yani sağlık e, çok geniş bir terimdir.
Yani o zaman e, her zaman kullanırız ya aslında her şeyden önce sağlık geliyor.
Tabii ki.
E, peki hocam, malum aylardır bir Covid on dokuz belasıyla uğraşıyoruz.
Maalesef.
E, mevcut iktidar, Sağlık Bakanlığı bu süreci yönetebiliyor mu sizce?
Şimdi e, ben size bir şey söyleyeyim. Bu konuda olayın iki boyutu var.
Hı hı.
Birincisi bu pandemide, pandemi e, dönemlerinde hükümetin uğraşmış olduğu ekonomik boyut. Bir diğer konu ise insanların e, bu pandemiye bakış açıları. Şimdi ekonomik boyut tamam, onu hepimiz kabul ediyoruz. Fakat bir olayın önünde ya da sonunda ölüm var ise ekonomiyi geride bırakmamız mümkündür. Biz toplum olarak da maalesef maalesef maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymuyoruz. Şimdi aile içerisinde üç beş kişi çarşıda geziyor vesaire yapıyor. Bazen bunların arasından bir kişi e, maskesini çıkarabiliyor. Arkadaşlarıyla sohbet esnasında, kahvelerde, restoranlarda, sinemalarda. Sonra ne oluyor? O kişi aileye geri dönüyor. Eve girdiğimiz anda her şeyi bırakıyoruz.
Yani
Dikkat ettiniz mi? Maskeler bir tarafa atılıyor.
evet.
Artık pandemi kuralları evde hiçe sayılıyor. Bulaşın en büyüğü evde oluyor. Yani en yakınımız, sevdiklerimiz ve e, ailemiz dediğimiz kişiler arasında çok fazla geçiş oluyor.
Yani o zaman şöyle mi? Halk tedbirli davranmıyor aslında, gerekli tedbiri almıyor. Ama peki e, yönetim gerekli, yeterli tedbiri aldı mı?
Biz Yenilik Partisi olarak ta olayın başından beri tedbirlerin çok sıkı alınması gerektiğini e, Sayın Milletvekilimiz ve Genel Başkanımız Öztürk Yılmaz Beyefendi tarafından defalarca deklare ettik. Sıkı önlemler alın dedik. Yani bu virüsün bulaş dönemi, inkübasyon dönemi kimi e, hekim arkadaşlara göre yirmi sekiz güne kadar çıkabilmektedir.
Evet.
Bakınız, ailenizde COVID pozitif olan bir vaka olur ise yeri geliyor eğer ki sizde klinik yok ise e, şu an P C R testi yapmıyorlar. Sadece size diyorlar ki efendim siz on dört gün karantinada kalın. E ben COVID pozitif miyim?
Belli değil.
Hayır, belli değil. Yani böyle bir politika olamaz. Bunun daha da ilerisinde en acı olayı ben size söyleyeyim. Şu an e, Türkiye'de bir buçuk milyonu geçen sayıda sağlık çalışanı var. Doktoru, hemşiresi, ambulans şoförü, A T T'si, teknisyeni, çevre sağlık memuru, normal sağlık memuru, ebeler. Bunların rutin olarak mesela bunlara P C R testi yapılması gerekiyor. Çünkü biz sağlık çalışanları direkt hastalarla temas halindeyiz.
Büyük, en büyük risk altında sizlersiniz.
Temas halindeyiz. Bir de en son bize söylenen genelgeler nedir mesela? Sağlık çalışanları, ki en son duyduğumuz şey, üzüldük, Covid pozitif dahi olsa çalışacak. Bu
Ama nasıl olur hocam o? O zaman halkı da zaten riske attınız.
tabii ki, tabii ki riske atıyorsunuz. Şöyle bir olay olabilir mi? Çalışmış olduğunuz kurumdan pandemi, pandemi döneminde istifa edemezsiniz. Rapor alamazsınız. Yıllık izinlere çıkamıyorsunuz. Savaşlar biliyorsunuz sağlam askerlerle, sağlam ordularla kazanır. Bugün sağlık camiası bitmiş vaziyette. Çoğu sağlık meslek, e, sağlık hizmeti veren doktor ve hemşire olan arkadaşlarımızın ruh hali nicedir. Cam arkalarında yavrularını görüp de Covid on dokuz hastalığı nedeniyle hayatını kaybeden bizim yüzlerce arkadaşlarımız var.
Kesinlikle. Ee, sosyal medyada da görüyoruz hocam e, o tür vakaları zaten de. Bir de şunu gördüm ben. Ee, Sağlık Bakanı'nı artık istifaya çağıran bir kitle var.
Sağlık Bakanı eğer ki, o da benim meslektaşım, saygı duyarım.
Hı.
Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nin Sağlık Bakanı'dır.
Eğer istifa etse, pandemi sürecini Türkiye rahat atlatacağını bilse istifa eder.
Hmm.
Bence bu tür e, durumlara siyasetin karışmaması gerekiyor.
Kesinlikle karışmam.
Gerçek olan şeyler var, artık mızrak çuvala sığmıyor. Dikkat ederseniz ilk dönemden bu zamana kadar e, Covid pozitif ya da Covid hastalığı teşhisi konulan hasta sayılarımız günden güne birden üç bin, dört bin, beş bin, altı bin tarzında artışlar e, söz konusu oldu.
Bu rakamlar doğru mu hocam?
Bu rakamların ben, ben doğru olduğuna inanmıyorum.
Buraya gelmişken.
Eğer ki devletimiz,
Halktan biri olarak ben de inanmıyorum. İnandırıcı değil çünkü gerçekten.
eğer ki devletimiz bu rakamların doğru açıklanması sonrasında halkta bir panik olacağına inanıyor ise, ama bunun sonucunda ölüm var. Ölümden daha bir büyük bir panik olabilir mi?
Kesinlikle.
Siz hayatınızı kaybediyorsunuz. Hayatını kaybetmiş olan bir insanın sonu geldi demektir. E bunun çoluğu çocuğu ne olacak? Bakınız, insanlar aç susuz kalabilir. O hiç önemli değil. Sağlıklarını yitirdikleri zaman her şeyin ellerinden almış oluyorsunuz siz. O nedenle inanmak isterdim tabii ki. Ama benim kişisel, keşke tabii ki doğru olsaydı.
Keşke doğru olsaydı.
Hani başardık, başarıyorduk, binin altına düşmüş idik.
Doğru olsaydı değil de doğruyu söylüyor olsalardı diyelim. Çünkü o, o rakamlar keşke o, olmasa öyle rakamlar.
Hani e, her doğru her yerde söylenilmez gibi bir kelime vardır.
Çünkü
Bu atasözü de olmasa buraya kadar geliyor biliyorsunuz.
haklısınız. Haklısınız.
Ben bu sağlık konusundaki sonunda ölüm var ise gerçeklerin halkımız ile dosdoğru bir şekilde paylaşılması gerektiği taraftarıyım. Neden?
Şeffaf, her, her alanda aslında eğitimde, ekonomide şeffaf olunmalı.
Tabii ki
Çünkü e, halkın bunları bilmeye hakkı var.
halkın tabii ki şimdi birinci, bizim insanlarımızın en büyük birinci hakkı yaşam hakkıdır. Siz yaşam hakkını eliniz, elinden alıyorsunuz insanların. Ama şu şartlarda yaşam hakkı eline verilmiş olmuyor ki.
Kesinlikle.
Doğrular söylenmeli.
Doğru söylüyorsunuz.
Bakanlığı'nın yapmış olduğu rakamlar üzerinden konuşuyoruz veya Türk Tabipler Birliği'nin yapmış olduğu rakamlar üzerinden konuşuyoruz ki ölüm sayılarının tutmaması bile eyvah eyvah bir durum. Biz üzülüyoruz. Sağlık camiası olarak evet çalışıyoruz, koşuyoruz, koşturuyoruz. Yeri gelirse, geldiği zaman siz de takdir edersiniz ki çocuklarımıza sarılamıyoruz. Halkımızdan şunu istirham ediyorum. Maske, mesafe, temiz kurallarına lütfen uyalım. Devletimizin de artık radikal kararlar alma zamanı geldi ve geçiyor, geçiyor, geçiyor.
Geldi. Geçiyor, geldi, geçiyor. Sağlık çalışanları ne durumda hocam? Yani e, en büyük risk altında olanlar aslında sağlık çalışanları.
Tabii ki sağlık çalışanları Bir teşekkür benim meslektaşlarım için yeterlidir. Sağlık çalışanları olarak e, hastaneye gelen saygıdeğer milletimiz dar cebi uygulaması bizim için yeterlidir. Sağlık çalışanları para pul peşinde değiller. Sağlık çalışanlarımızı insanların üzmemesi gerekir. Bizler bazen ümitsizliğe kapılıyoruz. Neden biliyor musunuz? Bu halkımızın maske, mesafe ve temiz kurallarına uymamaları, bu vakaların artmaları bizim ümitlerimizi tamamıyla yitirmemize sebep oluyor.
Bu sadece halka mı bağlı hocam? Peki devlet e, hak ettiği değeri veriyor mu sağlık çalışanlarına?
Hani şunu ben size arz edeyim. Benim sağlıkta çalışan saygıdeğer meslektaşlarım, doktorumuz, hemşiremiz, efendime söyleyeyim, şoföründen paspas atan temiz, temizlikçi kardeşlerimize kadar biz işin inanın para boyutunda değiliz. Biz mesleğimizi dosdoğru yapmak için and içtik, yemin ettik. Gerekirse kanımızın son damlasına kadar tabii ki bu pandemi sürecinde savaşacağız.
Hı hı.
O konuda Türk halkımızın, milletimizin rahat olmasını istirham ederim.
Ama son zamanlarda bir, bir duyduğum kadarıyla e, Sağlık Bakanlığı sağlık çalışanlarına siz Covid pozitif olsanız bile e, gelip çalışmaya devam edeceksiniz e, diye bir
Esefle karşılıyorum, esefle karşılıyorum, karşılıyorum. Bunu hatta ben size şunu arz edeyim. Biz sağlık çalışanları olarak direkt teması en fazla olan kişiler biziz. Bizim belli bir süreç içerisinde muhakkak teste tabi tutulmamız gerekiyor. Biz sağlık çalışanları sağlıklı olacağız ki, olacağız ki insanlarımıza faydamız olabilsin.
halkı da kesinlikle.
Hani şöyle bir şey var mı? Ben kendi açımdan düşünüyorum. Diyorum ki ben geçen ay Covid pozitif değilmişim. Neden bu kanıya vardım biliyor musunuz? Bu ay sağlıklı bir şekilde yaşıyorum en azından. Böyle bir düzensizlik olamaz. Siz eğer ki bir savaş kazanmak istiyor iseniz ordunuza, ordunuza, askerlerinize iyi bakmak zorundasınız.
Peki öyle bir bildiri geldi mi hocam size?
Maalesef bildiri gelse de gelmese de şunu arz edeyim. Şimdiye kadar bir tıp doktoru olarak bana maalesef bir test yapılmadı.
Hı hı. Peki bildiri geldi mi? Yani öyle bir e, rapor geldi mi size?
Hani Covid
Yani Covid pozitif olsan bile çalışacaksın, çalışmaya devam edeceksin e, dendi mi?
öyle duyumlar alıyoruz, öyle duyumlar alıyoruz. E, hatta sağlık çalışanları temaslı dahi olsa, temaslı dahi olsa görevlerine devam edecekler.
Hmm.
Akıl alacak bir konu değil.
Değil. E, herkesi riske attık o zaman.
Takdir tabii canım, tabii ki.
E, o zaman hiç halkı suçlamayalım. Yok maske takmadı, hijyene dikkat etmedi, sosyal mesafeye dikkat etmedi.
Devlet babadır. E, kuralları veya belli bir yasakları devletimiz getirmeli ve bunun uygulanması için de diğer e, güçlerden yardım almalı. Benim kanaatim budur.
Peki hocam, e, neden ilaç endüstrimiz yok bizim?
Şimdi şunu söyleyeyim, ilaç herhangi bir molekül üretmek e, böyle çok kısa sürelerde olacak şeyler değildir. Milyonlarca dolar ya da milyarlarca Türk lirası.
Ama zamanında varmış bildiğim kadarıyla. Doğru mu?
Zamanında tabii ki, tabii ki çok eski zamanlarda var idi, vardı. Ee,
Bunlar geliştirilebilirdi.
mesela ben sana hava uçak sanayinde diyeyim, Hürkuşlarımız vardı bizim değil mi?
Hala günümüzde kullanılabilirdi.
Ee, Gazi Mustafa Kemal Paşa Atatürk'ün önderliğinde kurulan kuruluşlar vardı.
Hı hı, evet, evet. Minnetle anıyoruz.
Maalesef o, onlar ne oldu? İşte topraklara gömüldü. Tabii ki bu millet olarak biz her şeyi yapabiliriz, o güçteyiz. Bize yeter ki imkan verilsin. Ar Ge yani yeni ilaç vesaireler için belli bir bütçe ayrılsın, bütçe ayrılsın. Ülkemizde çok kıymetli e, farmakolog hocalarımız var, profesörlerimiz var. İlla ki, illa ki e, bu olaya çözüm bulacaklardır. Ama siz ucuza dışarıdan alıyoruz diyerekten ilaçları dışarıdan e, ithal etmeye kalkar iseniz e sonuçta dışa bağımlılık durumunuz devam eder gider.
Peki Yenilik Partisi olarak bizim bu konuda bir projemiz var mı?
Tabii ki, tabii ki Sayın Genel Başkanımız e, ilk partimizin kurulma aşamasında toplantılarımızdan bunları çok çok defaten ve yüksek e, sesle dile getirdi. Zaten e, daha önce bir hedefimiz daha vardı. Sağlık karttan bahsetmiştik biraz önce değil mi?
Evet.
Bakın bu sağlık kart da çok önemli. İlaç endüstrisi olsun, tetkikler, teşhisler olsun bu kartın içerisinde her şey olacağı için hem sizin ilaçla ilgili e, orada olan özgeçmişiniz, tüm operasyonlarınız ortaya çıkacak, hem de ülkenin Sağlık Bakanlığı'nın bilhassa Maliye Bakanlığı'nın sağlık ile ilgili giderleri azalacaktır. Evet, muhakkak, muhakkak yerli ilaç, ilaç üretilmelidir. Yerli her şey üretilmelidir. Sadece ilaç e, değil, yerli telefon da tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Aslında hepsi bir bütün değil mi? Ee, tarım, eğitim, sağlık.
Sa- sağlıklı e, bireyleri yetiştirirseniz, sağlıklı bireyleri yetiştirirseniz inanın, inanın gerektiği zaman da ilaca ihtiyacınız olur. Yani ilaç olmazsa olmaz bir şey değildir. Değildir. Ha, yeter ki hekim, hekim yeter sayıda hastasını muayene edebilsin ki biliyorsunuz ki şehir hastanelere tıklım tıklım. İnanın teşhiste hiçbir sorun yok. Tedavide de hiçbir sorun yok.
Hı hı.
Bir hekim arkadaşımızın en fazla günlük bakabileceği hasta sayısı kırktır. Siz bu hekimin önüne iki yüz yirmi, tabii ki, tabii ki,
Fazlası verimini azaltacaktır. Olması gerektiği gibi işini yapamayacak değil mi?
tabii ki, tabii ki sonuçta insan sağlığıyla ilgili karar veriyorsunuz. Diyorsunuz ki hekime, ben günde kırk hasta muayene edersin, senin performansın budur. İnsanın performansı budur, bırakın hekimi. Ben size iki yüz hasta veriyorum ama doğru karar vereceksin. E böyle olmaz ki ama yani Bu, bu hayır.
Bu kadar yük yüklenmemeli sağlık çalışanlarına da, değil mi?
Bu fıtrata, yapıya, tabiata, tabiata ve yaratılışa aykırı bir durum.
Yani biz Yenilik Partisi olarak sağlık sisteminde de e, sağlam bir reform,
Kesinlikle, kesinlikle ben size şehir hastanelerini arz edeyim. Bugün şehir hastaneleri biliyorsunuz e, belli ihalelerle, belli kuruluşlara verilmiş. İşte yap işlet devret modeli gibi diyeyim ben size.
hı hı.
İş şöyle, şehir hastaneleri Sağlık Bakanlığı tarafından adı geçen müteahhitlerden, holdinglerden, holdinglerden dolar bazlı kiralanmıştır.
Müşterisi garantilenmiş.
Tabii, tabii, tabii garanti müşteri. Bunu köp köprülerimizi de biliyorsunuz böyle şey yaptık.
Hasta müşteri olmuş artık.
E, müşteri garantisi adı altında verdik.
Yol, yolcu garantili, evet.
Çok e, güzel bir ticaret. Garanti para. E, böyle bir uygulama e, dünyanın neresinde var ben bilemiyorum, bilemiyorum. Ancak şu var, bu şehir hastaneleri düşüncesinde ya da yapılan anlaşmalarda müteahhitlerde der ki hastaneyi tam teşekküllü bir hastane olarak Sağlık Bakanlığı'nın hizmetine sunacaksın. E bugün soruyorum, bizim Yüksek İhtisas Hastanesi'nin, Numune Hastanesi'nin e, kullanmış olduğu tomografiler vesaireler nerede? İnan gidin bakın şehir hastanesinde göreceksiniz. Müteahhitler de e, akitlerini tam yerine getirememişlerdir. Bununla ilgili herhangi bir soruşturma açılmış mıdır? Açıldıysa buyursunlar efendim, bize doğru bilgileri versinler. Doğru uygulamalar değil, doğru uygulamalar değil maalesef.
Daha şeffaf olsunlar. Evet hocam, size çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şöyle özetliyorum.
Zaman ayırdınız.
Yenilik Partisi e, sağlıktaki sorunların da farkında, sağlık çalışanlarının sıkıntılarının da bilincinde. E, iktidar olduğumuzda sistemi baştan düzenleyeceğiz. Yani yenilik umut olacak diyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hoşça kalın.
Saygılar, sağ olun.